Şimdi size öyle muhteşem bir hakkınızı anlatacağım ki hayatınızın sonuna kadar bu hakkınızı kullanıp bana dua edeceksiniz. Abonelik firmaları bu hakkınızı bilmemeniz için ellerinden geleni yaparlar. Ülkemizdeki telefon, internet abonelik firmaları gırtlağımıza çöktü. Kanun falan takmadan aboneliğini iptal eden herkesten cayma parası koparmaya çalışıyorlar. Hepimizin telefonunda, evinde bir firmadan aldığımız bir yıl, 2 yıl taahhütlü abonelikler var, değil mi? Diyelim ki evdeki internetin ara ara yavaşlayıp duruyor, tamam mı? En ufak bir sorun yaşadığında önce firmayı arama. Ararsan elinde delil olmaz. İlk önce hemen abonelik firmasının mail adresine, WhatsApp hattına yaşadığın sorunu, sıkıntıyı yazacaksın. Eğer bu sorunu bana yaşatmaya devam ederseniz, destek vermezseniz, sorun tekrarlanırsa aboneliğimi iptal edip hiçbir cayma parası falan da ödemeyeceğim diye yazıp mail göndereceksin. Kendini öyle bir garantiye aldın ki yarın öbür gün aynı sorunu tekrar tekrar yaşadın. Ben artık bu interneti kullanmak zorunda değilim deyip haklı sebeple cayma parası falan 1 lira bile ödemeden kapattırabileceksin. Düzgün hizmet vermediği halde parasını tam zamanında isteyip boğazımıza yapışan acımasız firmalar kimsenin bu hakkını bilmesini istemiyor. Abonelik firmalarından kurtulmanın en temiz yöntemi budur arkadaşlar. Herkesin bilmesi lazım. Tüm sevdiklerimize gönderelim. Kimse hakkını yedirmesin.